Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler. Galatasaray gündemiyle yine karşınızdayız. Emre Kaplan bizlerle birlikte. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk Kaan.
Galatasaray taraftarının canı sıkkın. Bir yandan Dünya Kupası'nı seyrediyorlar ama bir yandan da artık takımla ilgili gelişmeler ne zaman olacak? Ligi bekliyorlar, transfer dönemini bekliyorlar. O yüzden güncel olarak hep haberleri takip ediyorlar ama önceki döneme göre tabii ki de biraz durgun. Çünkü e, şu anda hani bir nevi yapılanmalar var ama ne olacağı henüz belli değil. E, Seferovic'le ilgili çok sorular geliyor. E, Seferovic'in gidip gitmeyeceğini çok soruyorlar. Zaten sen de görmüşsündür. Yapılan haberler hep e, forvet transferi ve e, Seferovic'in ayrılığı üzerinden forvet transferi üzerine haberler oluyor. Sence Seferovic gider mi kalır mı?
Valla şu anki durumda henüz Seferovic'in gitme yönünde bir kararı yok ama bakıldığı zaman sezon içerisindeki planlama, oyunculara verilen süre olarak şu an o rotasyonda sanki Seferovic biraz geri planda kaldı gibi. Bir de tabii kiralık bir oyuncu olması olası bir ayrılıkta Galatasaray adına işleri daha da kolaylaştırıyor. Böyle genel olarak duruma baktığımızda Seferovic'in ayrılığı sanki Ocak ayında gerçekleşebilecek gibi gözüküyor. Forvet transferiyle ilgili haberlerin çıkmasının sebebi şuradan, yani aslında böyle bir planlama tabii ki var. Çünkü Galatasaray'ın elinde şu anda üç tane iyi forvet var. üç tane isimli oyuncu var ama önümüzdeki sezon bugünden kağıt üstüne baktığımızda hiçbiri yok. Gomis'in sözleşmesi bitiyor. Icardi kiralık, Seferovic kiralık. Yani yeni sezonda aslında orada yeni bir isim yok. Zaten planlama da biraz orayı düşünülerek, orası düşünülerek yapılıyor. İşte en çok konuşulan isim bu ara Dembele.
Hı hı.
Dembele transferi de eğer gerçekleşirse, ki çok kolay bir transfer değil. Galatasaray yönetimi menajeriyle oyuncunun temsilcisiyle bir görüşme İstanbul'da gerçekleştirdi. Yani ilk etapta karşılıklı bir memnuniyet var ama tabii hem kulübünün şartları, her ne kadar sezon sonu sözleşmesi bitiyor olsa da hem de oyuncunun maddi şartları çok kolay bir transfer durumu göstermiyor bize. Zaten Galatasaray'ın da düşüncesi biraz daha sezon sonu için Dembele konusunda adım atmak. Çünkü devre arasında kadroya katmak için yine de her ne kadar sezon sonu sözleşmesi bitiyor olsa da belli bir rakam ödemek zorunda kalacaksınız. Bunu da çok sıcak karşılamıyor Galatasaray yönetimi.
İmza ücreti ödeyeceksin bir kere. Hani ücretsiz alıyorsun diye düşünüyorlar izleyiciler ama hani Dembele'yi. O zaman da imza parası ödeyeceksin. Sezon sonuna kaldın mı diyorlar ki hani başkası kapar. E o zaman imza parası ödemenle bonservis arasında fazla bir miktar oynamıyor devre arasında alacağından.
Ya zaten işte bu işin de böyle bir kötü tarafı var. Yani hep şunu düşünüyor insanlar. Sözleşmesi biten oyuncu en azından bonservis ödenmeyecek ama Artık oyuncu menajerleri de bu işe şöyle bir çözüm buldular kendi adlarına. Bonservis ödemiyorsunuz ama bizim bir imza parası talebimiz var. Aşağı yukarı dediğin gibi aslında aynı hesaba geliyor. Tabii ki biraz daha uygun oluyor. Yani şimdi Dembele'nin iki sezon sözleşmesi olsa muhtemelen on beş milyon eurodan aşağı kapıyı açmaz kulübü ama biraz daha uyguna geliyor ama yine de ekstra bir rakam ödeniyor. Galatasaray'ın girişimi, görüşmesi, düşüncesi var Dembele için. Çünkü dediğim gibi yani önümüzdeki sezon şu andaki forvetlerin en azından kağıt üstünde Icardi konusunda Galatasaray son ana kadar şartları zorlayacaktır. Daha bugünden bir şey söyleyebilmek kolay değil ama bugünkü durum itibariyle sezon sonunda olmayacak isimlerin yerine bir hamle yapma düşüncesi var.
Deniz Undav'ı da çok konuşuyorlar ama Deniz Undav e, ne bileyim geçen sezon da gündeme gelmişti. Pek bir olumlu gelişmeler yaşanmamıştı Deniz Undav'la alakalı.
Vallahi şu an yani Galatasaray'ın devre arasındaki transfer harekatı, transfer politikası yerli oyuncular üzerine olacak. Bunu biliyoruz. Zaten yani kadronun ana iskeletini oluşturan oyuncular daha yeni yeni oynamaya başladılar. Yani beş maçtır falan oynuyor şu an Icardi'ler, işte Mata'lar, sonradan daha sonra transfer edilen isimler. O yüzden
Mata daha oynamıyor bile. Mata daha şans bile bulamıyor. İkinci yarı Mertens'ten sonra bir oyuna giriyor. Daha Mata'ya yer bulunamadı.
yani Mata'nın zaten planlaması biraz böyleydi. Yani Mertens'le o doksan dakikayı bölüşme üzerine bir düşünceyle Mata zaten transfer edildi. Herhangi bir risk almamak adına Mertens'in de yaşı ilerlediği için herhangi bir sıkıntı yaşanırsa alternatifi aynı kalitede olsun diye yapılmış bir hamleydi. Yani şu an ana iskelet zaten yeni oturdu. Yeni oynamaya başladılar. O yüzden böyle direkt olarak ilk on birde oynayacak bir oyuncu transferi beklemiyorum ben. Cengiz Ünder ismi çok konuşuluyor. Konuşulması normal ve Okan Hoca'nın da bu yönde bir isteği var. Yani yönetime şu an için devre arası için verdiği listenin en üstünde Cengiz Ünder var. Galatasaray'ın girişimi hem oyuncu tarafıyla görüşmesi var hem kulübüyle görüşmesi var ama ben Cengiz'in, hep söylüyorum bunu bu arada, yani yazın da konuşmuştuk. Şu aşamada Türkiye'ye gelmeye çok sıcak bakacağını düşünmüyorum açıkçası.
Yani insanlar şöyle düşünüyor. Bir yandan da artık Avrupa'da biliyorsun çünkü İngiltere'ye gitti olmadı, Fransa'ya gitti olmadı, İtalya'ya gitti olmadı. Acaba bir Türkiye yapar mı diyorlar.
Valla Cengiz işte doksan yedi doğumlu yanlış hatırlamıyorsam. Yaş itibariyle daha önünde bir hayli zaman var. Ki ben yani orada olmadı burada olmadı konusuna çok katılmıyorum. Yani Cengiz fena performanslar göstermedi. Marsilya'da da geçen sezonu çok iyiydi. Ama orada hoca değişikliğinden sonra işte Tudor çok fazla forma şansı vermedi Cengiz'e. Yani zaman zaman inişleri çıkışları var ama hala bir patlama yapabilecek potansiyeli olduğunu düşünüyorum ben Cengiz'in. Milli maçlardaki performansı da bir hayli iyiydi. Son milli maçlarda iyi performanslar ortaya koydu. Ben yine bu seviyede Avrupa'da devam edeceğini düşünüyorum. Sadece Galatasaray değil, işte Beşiktaş'ta da adı anılmaya başlandı. Çok normal şu an yerli durumu ortadayken Cengiz'in de bir takımdan ayrılma konusu söz konusu olmuşken bütün büyük takımlar talip olur tabii ki ama dediğim gibi ben çok olası görmüyorum Cengiz transferini.
Milli maç performansı demişken bu arada hep eleştirilen Hakan Çalhanoğlu da gayet güzel performans gösterdi geçtiğimiz karşılaşmada ki ben Hakan'ı hep beğeniyorum.
İşte bazı ezberler var futbola dair Türkiye'de maalesef.
Bu adam niye milli takımda oynamıyor?
Bazı
Bu adam kendi takımında coşuyor, milli takımda neden olmuyor gibi.
Ama gerçekten yani bazı futbolcular, bazı isimler böyle yani futboldan anlama turnusolu görevi görüyor ya. Hakan Çalhanoğlu da bunlardan bir tanesi. Yani Hakan her zaman çok kaliteli, çok üst düzey bir oyuncuydu. Abi İtalya'da hem Inter'de hem Milan'da takım liderliğini kolay kolay kimseye yaptırmazlar. Yani kimsenin babasının hayrına, kaşının gözünün güzelliğinden dolayı o pozisyonlarda o görevleri üstlenemiyorsun. Hakan zaten çok üst düzey bir oyuncu. Ve yani milli takımda evet bazen işte belki Hakan'a uygun rol biz oluşturamadık ya da takıma çok fazla adapte olamadığı zamanlar oldu ama Hakan hep katkı veriyordu. Şu anda da zaten yaş itibariyle, konum itibariyle biraz milli takımın da lider oyuncularından bir tanesi de haline geldi ve gerçekten çok iyi performanslar gösteriyor son dönemde. Milli takımda da aynı performansı gösteriyor.
Bu arada Fatih Terim'in açıklamalarını gördün mü? G Q'daki. Beyaz gömlek giydiğimi, beyaz gömlek giydiğimi o zaman işte hani bir mesaj veriyor alttan alttan.
Gördüm. Vallahi işte hoca görevdeyken geçen sene de seninle yayınları yaparken zaman zaman bunu söylüyordum. Yani o mesela antrenman fotoğrafları paylaşılırken bile her şeyden bir mesaj çıkarmaya çalışıyorduk. Yani gazeteci <laughs> olarak da biraz zor bir şey Fatih Hoca'nın çalıştığı dönemde Fatih Hoca'yı takip etmek. Çünkü hakikaten her şeyi, her adımı düşünerek, her adımının içerisinde mesaj barındırarak yaşayan bir insan Fatih Terim. E, antrenmanlarda futbolcularla olan diyalogları, normal hayatındaki diyalogları da o şekilde. E, o yüzden gerçekten böyle her detayı kendisi düşündüğü için karşı tarafında düşünüp bunlardan bir takım şeyler çıkarmasını bekliyor.
Bu arada, e, Hıncal Uluç'a da buradan hani Allah'tan rahmet dileyelim. E, Fatih Terim'in katılıp katılmayacağı belli değildi.
Allah rahmet eylesin.
Fatih Hoca da katıldı törene.
Yani şimdi hep böyle kamuoyunda bilinen durum sanki böyle rahmetli merhum Hıncal Uluç'la Fatih Hoca arasında hep böyle bir gerilim var gibi bir durum var ya, herkes öyle algılıyor ama çok eskiye dayanan da bir dostlukları var aynı zamanda. Ya bunlar gazeteci ve işte teknik adam ya da gazeteci ve futbolcu ilişkisinde ki şimdi bizim bunu tam olarak anlatabilmemiz ya da anlayabilmemiz de çok mümkün değil. Çünkü o dönemki gazetecilik, gazeteciliğin eriştiği güç, yani zaten Hıncal Uluç gibisi bir daha çok kolay kolay gelmez. Son yirmi beş senedir her yazdığıyla gündem belirleyen bir insandan bahsediyoruz. Yani o güçteki bir gazeteciyle Futbolcuların, teknik adamların ilişkisi çok farklı. Mesela bunun başka bir örneği Hıncal Uluç'un, merhumun yani hayattaki en yakın dostlarından bir tanesi Mustafa Denizli. Çok yakın arkadaşı yani haftanın iki üç günü birlikte vakit geçiriyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Galatasaray'da hocalık yaptığı dönemde en çok eleştiren de Hıncal Uluç mesela Mustafa Denizli. Yerden yere vuruyordu ama böyle acımasızca eleştiriler. Sonrasında ben bizzat şuna şahit oldum. Mustafa Hoca'nın son dönemine yetişebildiğim için yaş itibariyle gazeteci olarak. Mustafa Hoca takımın başındayken Hıncal Uluç'un gerçekten çok acayip yazıları vardı. Çok sert yazıları vardı. Hoca görevden ayrıldı. Nişantaşı'nda bir gün denk geldik. Sevgili Erol abinin, Erol Kaynar'ın mekanında. Hep birlikte oturuyorlar, sohbet ediyorlar. Gayet de böyle samimi bir şekilde sohbetleri, muhabbetleri devam ediyordu. Ama işte karşı tarafın da burada bir olgunluğu var. Mustafa Hoca da biliyor ki evet Hıncal Uluç onun dostu ama gazeteci olduğu için o görevini o anlık o görevini yerine getiriyor. Onu bir kenara bıraktıkları zaman da dostlukları aynı şekilde devam ediyor. Fatih Hoca'yla da biraz benzer bir durum vardı.
Bana biraz e, şöyle bir yapı geliyor. E, hani bazı insanlar olur ya, mesela benim karakterim de öyle. Bir insanı kendisi eleştirir ama başkasının eleştirmesine izin vermez. Sevdiğini sadece kendisi eleştirir. Yani kendisi laf atar. Başkası sevdiğine laf attı mı direkt olarak ilk savunmaya geçecek kişi de odur. Biliyorsun Fatih Terim'in de rahmetli Hıncal Uluç'un da en ortak noktası Galatasaray'dı.
Tabii.
Hıncal Uluç ne eleştiri yapıyorsa Galatasaray için yapıyordu. E, ama başkası Fatih Terim'e laf atmak istediği zaman ilk de Hıncal Uluç çıkıyordu karşısına.
Tabii canım. Ya bir de Hıncal Uluç'un şöyle bir tarzı var. Yani gazetecilik tarzını biraz onun üstüne kurmuş. Kendi de söylediği için bunu rahatlıkla ifade edebiliyoruz. Biraz yani herkesin söylediğinin aksini, tersini söyleme üzerine bir yapısı var. Zaten en baştan itibaren öyle fark yaratmış, öyle sivrilmiş. O durumda da mesela hatırla geçen seneyi Galatasaray U E F A'da işte Marsilya maçları, Lokomotiv maçları tam böyle iyi gittiği dönemde Hıncal Uluç Galatasaray'ı acımasızca eleştiriyordu. Sonra işte Giresun mağlubiyeti, Fatih Hoca ile yolların ayrılığı konusu gündeme geldiği dönemde de Fatih Hoca'ya tek sahip çıkan Hınca-, Hıncal Uluç'tu. Öyle bir tarzı vardı rahmetlinin.
Ee, ben direkt kendisi aklıma gelince bir dönem bir yazısı vardı. Ya gördüğü her şeyi böyle hiç içinde tutmadan yazan bir insandı. İşte trafikte bir gün giderken Balmumcu'daki binayı biliyorsun zaten. Ee, Zincirlikuyu'dan karşıya dönüş oradan. Orada bir tane araç en son gelmiş orada o Hıncal Uluç'un arabası beklerken orada kar- karşıya dönüş için en sondan gelmiş kaynak yapmış girmiş oraya. Allah'ım bir yazı yazmış, plakasına kadar vermiş oradan. Sen nasıl böyle bir saygısızlık yaparsın diye. Böyle dobra bir insandı. Ben çok seviyordum yazılarını.
Sa-, yani şirketteki asansörlerle ilgili yazısı var ya Hıncal Uluç'un. Asansör sırasındaki uyanıklar diye yazısı vardı yani.
Şey, asansör yoğunluğundan asansör gelmeyince iki kat aşağıya inip iki kat aşağıdan binen insanlara bile şey, bir de yazmış hani ismini yazacağım ama yaka kartını boynuna takmış, takmamış, ismini yazamıyorum demişti rahmetli yazısında.
Tabii tabii.
<chuckles> Böyle de canlı bir karakterdi. Allah'tan tekrardan rahmet dileyelim. Ee, Galatasaray'a geri dönelim. Ee, insanlar çok soruyor Ronaldo'yu ama sence Ronaldo'nun yeni kulübü neresi, neresi olur? Ben Chelsea, Bayern Münih, Real Madrid üçlüsünden birini bekliyorum.
Valla şu an biraz sanki ibre Real Madrid'den yana gibi. İşte Benzema'nın sakatlığı, Ronaldo'nun zaten eski takımı olması, oranın bir efsanesi olması bir böyle bir şey olabilir, bir son dans olabilir Real Madrid'de ama şunu söyleyeyim, sen de yani Ronaldo'yu çok seviyorsun biliyorum. Yani bu yaşanan süreç, işte dün Manchester United'la yolların ayrılması, artık resmi olarak duyurulması ve dün Messi'nin yaşadığı kaza şu an Ronaldo'yu inanılmaz motive etmiştir diye düşünüyorum. Yani böyle hani var ya o Arog filminde işte Carlos üç kişi tutuyor diye kafesin içinde getiriyorlar. Yani Gana maçına öyle çıkabilir Ronaldo. Yani kafeste falan getirebilirler Ronaldo'yu. Öyle bir motivasyon içerisinde olduğunu düşünüyorum. Portekiz milli takımı için de bence şu anda yaşanan süreç büyük bir şans. Yani Ronaldo çünkü şimdi bazı futbolcular, bazı karakterler üstünde baskı olduğu zaman bundan negatif de etkilenebilir. Bununla mücadele edemeyebilir ama Ronaldo kariyeri boyunca o baskıdan, o eleştiriler onun üstüne yoğunlaştığı zaman çok iyi çıkıyor ve ondan çok iyi motive oluyor. Hatta besleniyor yani bundan. O yüzden ben Ronaldo'nun büyük bir şovla başlamasını bekliyorum Dünya Kupası'na.
Peki o saati gördün mü sen? Saatte sence bir subliminal mesaj var mı? Real Madrid'deyken Manchester United'da attığı o Evra'nın üzerinden vurdu, attığı kafa vuruşunun resmini basmışlar hediye ettikleri saatte.
Valla gördüm ama şimdi o çok da bir anlam yüklemeye çalışmadım açıkçası. Ben bu arada yani şu anda gerçekten Ronaldo'nun tüm beyniyle, tüm zihniyle tamamen Dünya Kupası'na konsantre olduğunu düşünüyorum. Zaten transfer için önünde zaman var. Dünya Kupası bittikten sonra da zamanı olacak. Yani Ronaldo gibi bir oyuncu için zaten yani ortada kalma falan gibi bir durum söz konusu olmayacağı için şu an tamamen Dünya Kupası'na baba kafayı takmış durumda ve yani Messi'nin dünkü halinden de ben keyif aldığını düşünüyorum açıkçası.
Ortada kalma değil de ortada bir kalma olacak. Oradan bir mesaj gönder. <laughs> Ronaldo'dan da o zaman Galatasaray'ın transfer gündemine geri dönelim. Çünkü şu anda hani e, ya da şeye geçelim, antrenman programına. Tekrardan bir antrenman programını Galatasaray'ın aktarabilir misin izleyicilerimize? Soranlar var çünkü ama ben öncesinde bir anons da yapayım. Anons yapmadım hiç. E, önceki çekin kazananını da açıklayayım. Hemen bakıyorum notlarıma bir saniye.
Seçkin Akgedik D N R hediye çekini kazanan isim. Şimdi bir çek daha vereceğiz. Kanala abone oluyorsunuz. Abone oldum yazıyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz. D N R hediye çeki çekilişine katılıyorsunuz diyelim. Antrenman programı.
Valla işte biz üçüncü yayını falan yapıyoruz Başakşehir maçından beri. Oyuncular ve teknik ekip hala <laughs> izinde Galatasaray'da. Bu tabii işin, işin esprisi, çok normal bir şey. on iki gün izin vardı. Cuma günü itibariyle Florya'da çalışmalar başlıyor. Cuma günü ne oluyor? Ayın yirmi beşi oluyor değil mi? yirmi beşi. Sonra İstanbul'da iki tane hazırlık maçı var. Bugün hatta kulüp resmi olarak artık duyurdu da. üçü ve altısında Villarreal ve Rayo Vallecano maçları var. Nef Stadyumunda oynanacak maçlar. Sonra da ayın beşinde Antalya'ya gidiliyor. Antalya'da Belek'te kampa girecek Galatasaray. Aşağı yukarı bir on günlük bir kamp var. on altısı on yedisi tam dönüş günü belli değil ama ya on altı ya on yedi muhtemelen orada bir hazırlık maçı planlanıyor. Ona göre dönüş günü netleşecek. Sonrasında da zaten kupa maçı var. İç sahada bir kupa maçı oynayıp artık lige dönecek Galatasaray. Bugün Mehmet Özcan, Mehmet abi paylaşmış Icardi'nin döndüğünü. Özdilek A V M'de Wanda ile birlikte alışveriş yapıyorlar. O da erken dönmüş İstanbul'a. Zaten Icardi'nin burada bir düzen oturtma çabası var. Yani ilk geldiğinde otele yerleşmişlerdi. Sonrasında işte bir ev düzen durumu söz konusu. Muhtemelen onun için biraz erken döndü. İki gün erken geldi. Şu an İstanbul'da. Herkes zaten hasretle tam böyle aşkları yükselmişken Icardi'den ayrıldı Galatasaray taraftarı. Hasretle yeniden görmeyi bekliyorlar tabii.
Ayrılık demişken Wanda Nara'yla Icardi boşandı ama bu nasıl boşanma ben anlamadım. Hala sürekli beraber geziyorlar.
Bu arada pardon, yanlış, yan-, yanlış, yanlış söyledim.
Menajerlik ilişkisi içinde olabilirler.
İzleyicimiz uyarmış. beşinde dedim, sekizinde Galatasaray'ın kampı. üçü ve altısında zaten maç var. sekizinde Antalya'ya gidiyor.
Ee, Yunus Akgün, Doğukan Sinik takası çok konuşuluyor ama Yunus Akgün senin son aktardığın bilgilerde zaten e, hani performans düşüklüğünden ders aldığı ve bu konuyla alakalı izinli günlerde bile çalıştığı yönündeydi. Bu gidişle de kalır gibi duruyor.
Ya Doğukan Galatasaray'ın gündeminde olabilir. Az önce söylediğimiz yerli konusundan ötürü ama yani Yunus Doğukan takası çok olacak bir iş değil. Yani benim mantığıma hiç yatan bir durum değil açıkçası ama zaten Yunus'un şu an ayrılması gibi bir durum da söz konusu değil. İyi bir şekilde bireysel çalışmalarını hala sürdürüyor Yunus. Bu izin sürecini biraz öyle değerlendirdi o da. Sonrasında zaten antrenmanlarda, hazırlık maçlarında da muhtemelen Yunus'u izleyeceğiz. İkinci yarı için bir çıkış yapmasını bekliyor Okan Hoca. Yani şu an kendi kariyeriyle ilgili durumu Yunus belirleyecek. Yönetim kendisine güvendiğini söylüyor, iletiyorlar. Hoca da hem kamuoyu önünde hem bireysel sohbetlerde bunu ifade ediyor. Artık top tamamen Yunus'ta. Ama böyle devre arasında yolların ayrılması falan gibi bir şey ben beklemiyorum açıkçası.
Doğukan Sinik Yunus Akgün takası bir nevi mantıklı olur ya benim açımdan. O da şöyle, e, sol tarafta Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz var ama ben Barış Alper'i Kerem kalibresinde görmüyorum ama Doğukan o seviyeye yaklaşabilecek durumda. Şimdi sağ tarafa bakıyoruz. E, sağ tarafta da Rashica var, Yusuf Demir var. Bir de e, Yunus Akgün var. Orada üç alternatif var. Yani birbirine de yakın. Rashica hariç, o biraz ilerledi tabii.
Abi şimdi şöyle düşünelim. Yunus'u üç beş haftalık performansıyla değil, mesela geçen sezona döndüğümüzde ligin en iyi oyuncularından bir tanesiydi Yunus. Ben Doğukan henüz daha o seviyede bir katkı, o seviyede bir oyunculuk göstermedi bize. Yani ben on tane tercih hakkım olsa dokuzunda Yunus'u seçerim muhtemelen. Birinde de kafam karışabilir <laughs> belki ama yani dokuzunda Yunus'u seçerim. Yunus daha özel yetenekli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bir de şöyle bir pozitif ayrımcılık yapabilirim. Galatasaray altyapısından yetişmiş, Galatasaray'ın on iki on üç yaşından beri yatırım yaptığı ve gönül bağı olan bir oyuncu. O yüzden hemen silme taraftarı değilim açıkçası ben Yunus'u.
E, Gomis'le alakalı bir soru var. Ayrılacaklara gidelim o zaman. Hani muhtemelen kimlerin ayrılmasını beklersin ya da hangi bölgelerde ayrılık yaşanabilir? E, Gomis Suudi Arabistan'a gidiyor herhalde. Paylaşımları o yönde gibi duruyor demiş Yasir Çelik.
Ya adam Dünya Kupası'na gitmiş. Bir de daha önce de El Hilal'de oynadığı için Suudi Arabistan'la da öyle bir bağı var. Yani mesela El Hilal'de oynadığı dönemde Galatasaray'la ilgili paylaşımlar yapıyordu Gomis. Yani taraftarla bu bağı canlı tutmayı seviyor. Dün de direkt maçı izlemiş bu arada. Gayet güzel paylaşımları vardı. Ben tekrar Suudi Arabistan'a döner mi emin değilim. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Sezon sonuna kadar kalır Gomis Galatasaray'da. Belki hatta yani Gomis'in profesyonelliğini hepimiz biliyoruz. Belki bir sezon daha bile yani böyle maç başı ücretler karşılığında sözleşmesi uzatılabilir. Tabii daha zamana ihtiyaç var bunu görmek için ama bu sene iyi durumda olduğunu gördük fiziksel olarak en azından Gomis'in. Bir sene daha belki Galatasaray'da kalabilir Gomis.
Bir sene daha kalabilir. Van Aanholt gidici gibi. O
Gidi-, ya o gitmesi isteniyor. Sene başında da zaten kulüp bul dendi ama biraz geç söylendiği için o durum çok realize olmadı. Devre arası için yine beklenti Arnold'un bir kulüp bulması şeklinde.
Yusuf Demir'i detaylı konuşur musunuz demiş Musti T R. Depay'ı soran var. Depay gündeme gelir mi bilmiyorum açıkçası, konuşulanlar da var.
Yani kulübünden ayrılacağı için doğal olarak bir gündeme gelir mi düşüncesi var ama dediğim gibi ben çok maliyetli bir transfer kısa vadede beklemiyorum Galatasaray'dan. Yusuf konusunda yeni bir şey yok. Yusuf da biraz aslında Yunus'la şöyle benzerlik gösterebilir. Bu arada Yunus'a da bir rol, şey Yusuf'a da bir rol oluşturma düşüncesi var Okan Hoca'nın. İlk on bir tabii ki çok kolay değil şu aşamada ama en azından kadro içerisinde süresini arttırmak için Yusuf'u da daha iyi bir noktaya getirmeyi düşünüyor Okan Hoca.
Cengiz Ünder'i konuştuk. Ee, Rıdvan Yılmaz'ı sormuşlar. Rıdvan zaten hani ben kendimi bir Rıdvan'ın yerine koyduğum zaman e, Rangers'ın hem göndereceğini düşünmüyorum Rıdvan'ın bir yandan da. E, kiralık olarak Türkiye'ye dönsem niye yetiştiğim camiayı karşıma alıp başka bir kulübe gideyim? O da var. Yani bu benim şahsi görüşüm.
Doğru zaten yani çok düz mantıkla bile baksak başka bir sonuca çıkmak mümkün değil. Bir de yani daha yeni transfer ettiler. Rıdvan'a önemli bir yatırım yaptı Rangers. Bir sakatlık durumu da var şu anda. Biraz adaptasyon süreci için bekliyorlar onlar da yani. Çok da aceleleri olduğunu düşünmüyorum. Hemen gönderelim, kiralayalım falan gibi bir düşüncede olduğunu da zannetmiyorum Rangers'ın.
Ee, bakalım başka ne yorum var? Ee, en son birkaç yorum daha okuyalım, ardından programı kapatalım. Ha- Harun Günerhan demiş ki ne yendi be demiş Suudi Arabistan Arjantin'i. Biz seninle ilk maçları takip edememiştik karşılaşmanın da.
Vallahi
Yani maç da inanılmaz maçtı bu arada. Yani keyiften dört köşe oldum.
ben, ben ikinci, ikinci yarıyı yolda bayağı izledim.
<laughs>
İlk yarıda Hıncal abinin cenazesindeydik. Çok bakamadık, bakamadık maça da ikinci yarıyı yoldayken izledim. Bayağı keyifliydi yani. Bu arada yani Hervé Renard'a hakikaten helal olsun. Yani baba zaten karizmasıyla kenarda böyle bir ben buradayım diyordu ama müthiş futbol oynattı ya. Yani şöyle değil. Hani olur ya bazen büyük takımlar zorlar zorlar açamaz, iki kere gelirler gol atarlar falan değil. Yani maç, maçı açtığımda ben zaten şeye şok oldum. Yani arada da bu arada ilk yarıda da ben zaman zaman baktım maça. Yani Suudi Arabistan bayağı fiziksel olarak eziyordu Arjantin'i. Messi'ye falan adım attırmadılar yani. Bir de Messi baba kusura bakma da yani Icardi gerçekten kadroda olsaydı. Yani bunu böyle insanlar şöyle algılamasın. Böyle holiganca, fanatikçe bir yorum gibi değil. Hakikaten yani biz burada adamı gördük. Kalitesinin farkındayız. Ne kadar üst düzey bir adam olduğunun farkındayız. Icardi Arjantin'in kadrosunda olsaydı ilk yarıdan fişi çekerlerdi abi. İlk yarıda çünkü savunma arkasına topları iyi attılar zaman zaman izleyebildiğim bölümde. Lautaro Martinez hep offside'da kaldı. Yani Icardi kolay kolay offside'a düşecek bir forvet değil bu arada yani. Pozisyon bilgisi çok üst düzey çünkü. Öyle savunmayı ben öne çekeyim, Icardi'yi offside'da bırakayım diye bir şey yemez yani. Bir kere yaparsınız, bir anda topu ağlardan aldıktan sonra bir daha o çizgiyi çekemezsiniz zaten oraya. Icardi
Sonra tüm düzenin bozulur zaten. Bir kere yedim mi tüm düzenin bozuluyor.
yani kadroda Icardi olup dün forma şansı bulsaydı Arjantin ilk yarıdan fişi çekerdi. Öyle hizipçilik işte Messi'de olsan olmuyor. Eline ayağına dolanıyor bir noktada.
Mascherano'nun da parmağı var diyorlar Icardi'nin milli takıma alınamamasında. Ama bu da bir tabii ki iddia.
Ya tabii orası öyle de. Ama yani Messi ile ilgili net durumu biliyoruz. Icardi'nin takımda olmasını istemediğini ve o yüzden Icardi'nin olmadığını. Ha tabii ki şimdi şöyle hayali romantiklik de yapmayalım. Yani Inter'de Inter'de oynayan Lautaro Martinez varken Galatasaray'daki Icardi Kalitesini biliyoruz ama kariyer olarak gerileme, dışarıdan baktığımızda gerileme yaşamış oyuncu görüntüsünde. Ama yine de ne olursa olsun bu kadroda kendine yer bulurdu. Sadece futbolla bakarsak işe.
Peki Emre, birkaç anons yapalım o zaman. Bir tane daha çek verelim izleyicilerimize. Ardından eklemek istediğin herhangi bir şey yoksa programı kapatalım. Ee, forma anonsumuzu yapalım. İmzalı forma veriyoruz. Kanala abone oluyorsunuz. Abone oldum yazıyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz. D N R hediye çeki de veriyoruz. Aynı şartlar geçerli. Onun için iki dakika süreniz var. iki dakika içerisinde yazmanız lazım. Forma çekilişi genel ay sonlarında hesaplanıyor. Emre, gömleği soranlar var. Biri demiş ki abi ben imzalı forma alabilir miyim? Onur Kivil'dı sanırım ismi. O da oradan demiş ki dur kardeşim ben daha gömleği bekliyorum demiş. Bir bekle, sıranı bekle. <laughs>
Gömleği ayarlayacağız, hiç merak etmesinler.
Yok zaten onunla ilgili bir plan programı olacak. Benim de bir gelmem lazım oraya. Geldim orayı bir talan edeceğim herhalde.
<chuckles>
<laughs> Peki. E, son bakıyorum başka bir yorum var mı? Eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Vallahi yok işte Almanya maçı var birazdan, onu bekliyoruz heyecanla.
Peki Almanya maçını takip edelim o zaman. Bir sonraki programlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.